Hepinize selamlar dostlar, Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle timsah evcilleştirmeye çalışacağız. Ama öncesinde şuradaki mağaraya bir bakalım. Ee, sanırım burayı Doedicurus evcilleştirmede görmüştük bu mağarayı. Yanımda ne getirdim ya? Bir dakika, hem Megatherium ve Argent getirdim. Hallem daha gelir gelmez. Tamam gelin. Gel. Hasarımız da az ama şuradan girelim. Ve bölümün konusu değişebilir bu arada. Ben burada kesin kaybolacağım gibi ama şöyle. Ben içeriye nasıl atlasam acaba? Megatherium'la mı atlayayım? Bence evet. Hiç şey yapmayalım. Şuraya seni bir atalım. Tamam. Senden yok. Megatherium'a da çok güvenmiyorum ama. Hadi bakalım. İnşallah hayatta kalırız. Burada aa, bunu alırım. Tamam. Hadi gidelim. Sana bundan ver. Ya mükemmel seviniyor hayvan. Buradan atlasam canım çok gider mi ya? E'ye basmak istemiyorum ama. Hadi ya. Saldıracak mısınız? Hayır. Tamam. Olur. Megatherium çok iyiymiş ya. Hala gelmiyorlar. Tamam. Ben galiba yanlış yönden gidiyorum ama. Şuradan bir gidelim bakalım. Burada bir şey yok. Merhaba. Sanırım burası bir yere gitmiyor. Ben boşuna mı geldim buraya? Siz ne veriyordunuz? Aa, bufflandık. Tamam, birisi yorumlarda yazmıştı. Böcek öldürünce buff oluyor demişti. Bu da böcek. Yarasa saldıracak mı çok merak ediyorum. Saldıracak mısın? Hayır, tamam. Olur. Ne? A, pardon. İsteyerek vurmadım. Şuradan gidelim. Ha, burası. Tamam, buradan devam. Keşke arkama baksaydım ya. Ne güzel, hiç kimse bana saldırmıyor. Ama ayı sesi mi geldi bana mı geldi? Burası neresi? Ha. Heh. Ya şu an bir Aranea... Sen nesin? Aranea evcilleştiresim geldi ama düz duvara tırmanmıyor. Ben bir tane yabancı YouTuber'dan izlemiştim. Duvara falan tırmanıyordu, zıplıyordu. Galiba Türklerde çalışmıyor. Sen, oh, sen bile saldırmıyorsun. Çok güzel. Buradan gidelim.
E, tamam. Metale ihtiyacımız yok şu an. Yok, var. Titanosaurus için evet. Sizden bir tane alsam mı ya? Ama sen sıkıntısın. Saldıracak mısın? Hayır, tamam. Burası mağara değilmiş ki. Allem. Şuradan gidelim. Hadi. Orası bir yere çıkıyordur. Değil mi? Merhaba. Ha. Keşke gelmeseydim. Buradan bir çıkalım. Gayet güzel bir yermiş bu arada. Merhaba. Burası... O zaman burada iniyoruz. Argent sen gel bakalım. Buna sen gel. Aşağıda ne var? Hadi bakalım. Senin için de değerli şeyler. Aa tamam. Oha mı? Tamam, öğrenmiş oldum. Burada galiba buraya daha önceden bakmıştık ya. Evet evet. Tamam, boş ver. Ama ne? Aa. Bence olur. Hadi bunu alalım. Ya da boş ver ya. Timsah timsah tamam. Bence ikisini de alalım, bir zarar gelmez. Hiç bırakmak istemedim. Rengi mükemmel. Abiler selam. Saatteki süreyi bekleyip Taylı'ya atayım ben. O zaman görüşürüz. Şimdilik bay bay. Tamamdır. Şimdi süre bitti. Bu arada videoları şey atmayı düşünüyorum. Bir gün atacağım, bir gün atmayacağım şeklinde. Ee, iki gün tatillerde cumartesi pazar iki video atabilirim ama. O şekilde bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Seni istemiyorum. Sen gel. Tamam. Seni kozaya almama gerek yok bence şu an. Sizi öldürsem mi? Şey nerede? Ha, orada. Sen bir öl. Argent yardıma gelmiyorsun. Allem. Bu Argent'larla savaşmak bir işkence ya. Öl artık hadi. Oh be. Tamam. Siz saldırmıyorsunuz zaten. O yüzden dokunmayacağım. Sen gel. Senden istiyorum. Hadi ya, bunlar hızlıymış. Kuyruğunu saplıyordu galiba. Şuraya geç. Tamam, burada bir şey yapamaz. Buradan sıkmaya devam. Argent'ı da görebiliyorum. O pasifte mi ya? Pasifteydi galiba. Şimdi seni alalım. Rengi çok güzel, mutasyonu denesem böyle çıkmaz. Bunun mutasyonu denesem mi ya? Deneyebiliriz.
Bu arada bunlar çok yiyordu. O onu hatırladım şu an. Sen cidden kaçıyor musun? Aa, kaçıyor. Tamam. Yoksa yanlış yoluna mı sıkıyorum ya? yüz kırk beş değil mi? He, canı az. Canın mı az? Ne oluyor şu an? Ben anlamadım. Oha ama kaç alfa var? Tamam. O tarafa götürmeyeceğim. Burada dolanalım. Böyle dolan, sık. Bir daha. Hadi ya. Kuyruğunu saplamasın yeter. Aa, tamam, burada kaldım. Kalamadım. Ölecek bu ya. Lütfen ölme. Kafandan vurursam kırk dört. Kaçıyor gibi. Acaba baygınlıktan mı yoksa canından mı? Canından dolayı bence. Şu an ölecek gibi hissediyorum. İnşallah ölmez. Ya da bunların torporları... Ha tamam, olur. Şimdi bunu bırak. Etrafta vahşi bir yaratık var mı? Yok gibi. Tamam. Lezzetli etimiz var mı? Yok. O zaman hemen kasalım. Sen gel bakalım. Bak yine vuramıyorum. Aa bir dakika, ben müzikleri kapattım. üç tane çiğ lezzetli et. Ya bu et yemiyorduk ya. Allah'ım yarabbim. Tamam. Ee, uygula dedik. Tamam mıyız? Tamamız. Hayvanımız nerede? Orada. Siz bana saldıracak mısınız? Ya ne zamandır Ark oynuyorum hala öğrenemedim. Bir dakika. Buna bas. Tamam. Ne kadar meyve geliyor? Mükemmel. Sana atalım bakalım. E bundan ver, bundan ver. Yiyor musun? Sıfır nokta... Ha. Ben sabah kadar buradayım galiba. Ya bu, bu hayvan çok bekletiyordu da. Şu alfaları öldürsem mi? Öldürmeye çalışalım. Birazcık toplayayım ben. Şurada. Hemen çabucak. Tamam yeter. Aslında yetmez. Neyse ya, at bunları. Bunu da at, bunu da at. Ne kadar var? E tamam. Hadi gel.
Bu arada ayarlarımı merak ediyorsanız bu şekilde. Başka da bir şey yok. Bazıları merak ediyor da o yüzden göstereyim dedim. Orada iki tane Alpha Raptor var. Ee, bulaşsam mı bilemedim. Siz nesiniz? Ha, tamam. Hayır. Bunlar var. Tamam. Ya bir dakika ya. Ee, yani şu an intihar ediyor gibi bir şeyim ama sen hedef saldırdısın. altıya bastık. Bırak. Tamam. Saldır buna. Allah'ım. seksen altı. Tamam. Aferin sana. Çok güzel. Ee, hadi ya. Arkama geçtiler. Yardım et. Saldır. Abi yüz yirmi ne? Ee, ben çıkamıyorum. Megatherium kolay gelsin. Hayır hayır, tırman. Tamam. <laughs> Ya bunlar çok vuruyormuş. Ö- ölecek ya Megatherium. Şu an bug'a girdi. Sizinki neden saldırmıyor? Ben kendimi kurtarayım. Keşke öldürmeye çalışmasaydım. Çocuğum. Yazık oldu ya. Neyse, bug'a girdiler. Şu an rahatız. Sadece artık mağaralara giremeyeceğim. Yani. yedi nokta üç mü? Hala daha ya. Aa ne? Görüyor musunuz onu? Bir dakika. <laughs> He diyorsun. Ya ben şuradan bakarken gördüm onu da. Daha demin. Sonra yaklaştım, dedim taşmış. Ama şu an olmadığını görüyorum. Almalı mıyım? Şu an almayacağım. Evet, evet şu an boş ver. Hiç uyandırmaya falan da gerek yok. Sen de bir öl. Onun için ayrı bir bölüm yaparız. Bak şu an yüz yetmiş iki vuruyorum ama daha demin seksen dokuz vuruyordum. Çok tuhaf ya.
Aa bir dakika, benim argentım var. Ha orada duruyor, tamam. Kimse de vurmuyor ona. Acaba diyorum yarasalara saldırsam mı? Onlar evcilleşiyor muydu? Evcilleştirmeyi deneyelim mi? Bir tanesine vursam hepsi gelecek mi? Şöyle. Ee, şöyle. Hepsi geliyor. Mükemmel. Ya aslında birinizi almak istiyorum ama. Hayır hayır kaç. Bunlar da çok vuruyor. Hadi hepinizi bayıltalım. Ay şunlara bak. Nasıl saldırıyorlar. Tamam, ben hepinizi sıkıyorum. Bak ya. Hepsi benim olursa çok güzel olacak. Tamam. Buradan gidelim. Bence evcilleştirebilirim gibi. Aa öldü. Aa biri ayrı kaldı, tamam. Sen benimsin. Merhaba. Acaba benim evcil hayvanım olmamı ister misin? Şöyle. Tamam. O nereye gitti ya? Dön. Çok güzel. Ya bunlar kesin pasifteyim ya. Ben boşuna uğraşıyorum gibi ama. Bu arada senin seviyen kaç? Yani nasıl bir torpor var? Veya torpor yok mu ya bunlarda? Bence vardır. Ölecek misin? Ölmüyor. Bu arada görüntü çamurlaşabilir. Bunun sebebi sürekli dönüyorum. O yüzden. Şöyle tekrardan sık. Bizim hayvanımız tamam, iyi. Allem elim kaydı. Bir tane daha. Hadi artık kaç seviyesin? üç yüz seviye falan galiba. Çok güzel. Artık kaçsan mı? Hani bir kaçmayı... Aa. Aşağıda bayılmayacaksın herhalde. Tamam. Sorun yok. Tekrardan geliyor. Olur. Gel bakalım. Nasıl bir hayvansın sen? Ben çözemedim. doksan beş seviye. Yani.
Tamam, alırım bunu. Boşuna uğraştık ya. Hayır, bayıltıcı oklarım da gitti yani. Neyse olsun. Sen... Senin canın sürekli gidiyor gibi ama. Meyven birazcık daha, çok az. Topla topla topla. Ay şu kunduz yuvalarına da baksam. Ama bakma, boşver boşver. Şunu da öldürelim. Daha sonrasında video kaydını duraklatacağım. Evcilleştiği zaman devam edeceğiz. Ama büyük, büyük ihtimal Sark'ı evcilleştiremeyeceğim bu bölümde. Of ya, keşke bölümün başında Kentro deseydim. De bir şey olmaz. Orada avlucuklar var. Tamam. Argent sen orada durabilirsin. Bu arada pasifte misin? Hemen bakalım. Yine yağmur başladı. Tarafsız. Tamam, olur. Aslında buraya yağmurun girememesi gerekiyor ama. Neyse. Bak bak havada duruyor, görüyor musun? Seni alacağız. Seviyesi kötü değil. yüz seviye. Neyse, bana iyi beklemeler. Görüşürüz şimdilik, bay bay. Ya bu hayvan nasıl bu kadar bekletebiliyor? Cidden al sen kalkmışsın. E, gece tamam. O zaman biz senden uzaklaşalım. Allem önümde göremiyorum ya. Heh. Neyse, evde görüşürüz şimdilik, bay bay. Tamamdır, evdeyiz. Maymun bana arkasını dönmüş. <laughs> Neden öyle duruyor ya? İn bakalım. Şimdi gel. Heh, tamam. Bu arada yeni Rex evcilleştirdim. Aslında bu bölümde Rex mut-, mutasyonu olacaktı ama çok vaktim yok. Bir de üşendim ya birazcık. Seni al. Şuna koy. Sen de gel. Tamam. Seni biz alalım. Sen de gel. Birlikte seviye kasalım. Hadi. Bu arada herif saldırdı galiba. Bir şey yapmadım ama. Sana ilk başta ne verelim? Eve bir kişi eksik döndük ya. Neyse, yenisini alırız. Ya da almam. Bilmiyorum. Şu an, şu an benim çok güçlü bir hayvanım yok. Mağaraya girecek yok. Baryonyx'im var. Evet, Baryonyx olur. Gel bakalım. Hadi önce sen ye. Al. Tamam. yüz elli dört. Güzel. Keşke bilinebilseydi. Ama birazcık yardım edelim de. Sen öldür. Hadi. Helal.
Seni ben yiyeyim. Ee, ne versem bundan ver. Bunun yanına gel. İki seviye. Tamam. Al bakalım. Olur olur. Güzel seviniyor. Bunları açayım mı kapatayım ya? Açmalı mıyım? Bence açık kalsın. Hadi gel sen öldür. Tamam. Etini de ben toplayayım. Ama seni ben yiyeceğim. Hadi. Heh. Tamam. Bu arada çok konuşmuyorum. Sebebi çok alışamadım ya. Hala da heyecan var. Video kaydına girdiğim zaman heyecanlanmaya devam ediyorum. Gerçi ben de eskiden de vardı yani. Aslında çok da şey değil. Seni de yiyelim. Sakın aşağı gitme. Tamam. Sen et toplamıyordun. Meyve topluyor muydun? Meyve toplu... Yok ya, toplamıyordu. Benim şimdi meyve var mı? Var. Hemen sana verelim birazcık. Bunu al, bunu al. Bunlar... He. Şuradan gidelim. Şu ikisini de öldürdükten sonra video kaydını bitirelim artık. Acaba bir sonraki bölüme Rex mutasyonu mu yapsam? Aa, olay var orada. Kim kazanacak? He, yüz kırk beş. Oha. Hasan beyazsın. Öldürmeli miyim? Bence öldürelim gitsin. Hadi yardım et. Tamam. Acaba ikisini tek başına öldürebilir mi? Yok. O ne? yüz yirmi vuruyor. Çocuğum geri çekil. Hayır hayır hayır. O ölemez. Tamam, o öldü. Daha bizimki kanlanmamış. Ya da kanlanmış mı? Gözükmüyor ki, kıpkırmızı. Nereye gidiyorsun? Gel. Şöyle yakından bir bakalım. O gergedanın seviyesiymiş ya. Gergedan mutasyonu. He. Ama bunlar memeliydi, o yüzden evet, memeli zor oluyor. Daha taylı mutasyonu falan yapacağım ben. Evet. Sana seviye verelim. Stamina gerek yok. Bu arada E'ye basılı tuttuğum zaman davranış. Bu ne? Hiç İngilizcem yok ya. Şundan verelim. Evet. Tamam. Burada bitirelim o zaman. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.